İleriden sesler geliyor. Babam zeytin topluyor. Böyle bir şişeye dolduruyorlar. O zeytinlerden de sele zeytin yapacaklar. Yani kuru tuzlama diyorlar. Çevirme diyorlar bazı bölgelerde. Zeytinden bir tane ürün değil, birçok ürün yapabilirsiniz. Ben her zaman ne diyorum? Zeytin başlı başına insanı yaşamda tutma besini olarak ele alınabilecek çok özel bir bitki. Bunu her zaman söylüyorum ve güzel de bir sloganım vardır. Zeytin bir ağaçtan fazlasıdır diyorum her zaman size. Şimdi gelin bugün sizlerle ne paylaşacağımı anlatmaya yavaş yavaş başlayayım. Şimdi zeytinliğe geldik. Bugün aslında görüyorsunuz normalde çalışma kıyafetlerim yok ve aşağı zeytinlikteyim. Bizim yukarıdaki zeytinliğin zeytinine biz bu sene kimyasal şekilde uygulamadık. Mesela bu sene zeytinliklerde en çok görülen hastalıklardan bir tanesi halkalı leke hastalığıydı. Çünkü çok yağış aldı araziler ve yağış alınca da çeşitli mantar hastalıkları çoğaldı. Ve çoğalınca da zaten yapraklarda yuvarlak, siyah, alacalı ya da sarı, yeşil, gri arasında halkalar şeklinde kendini belli eden bir hastalık görüldü. Halkalı leke hastalığı. Bizim yukarıdaki arazide de bu görüldü. Aşağıda da görüldü. Birçok arazide de bu görüldü. Kimyasal kötü bir şey değil. Dozajında ve olması gerektiği şekilde uygulanması gerekiyorsa bir kere uygulayacağız. Bu bir gerçek. Kendi yetiştirdiğiniz zeytinin hangi kalitede olduğunu ölçebilirsiniz. Değerli bir besin üretmek bütün dünyada çok önemli. Ve bizim coğrafyamız ülke olarak zeytin konusunda bütün kıyı şeritlerine buna müsait ender ülkelerden bir tanesi. Bir zeytin ağacı bütün olumsuzluklarla savaşıp hayatta kalmaya, natürel sızma kalitesinde zeytinyağı vermeye eğilimli bir ağaç. O halde ben yaşamda kalmak için değerli bir bitkiyi yetiştirmek, onun içeriğini zenginleştirmek, onunla ilgili bir ülkenin kalkınmasına katkı olmak için neler yapabilirimden ben yola çıkarak bugün burada sizlerle bunları konuşuyorum. Sizler de kendi zeytinliklerinizde daha az kimyasalla, daha doğal metotlarla, daha kültürel yöntemlerle, kendi geliştirdiğiniz belki minimal şeyleri hayata almakla, toprağa kazandırmakla kaliteli bir yetiştiricilik yapabilirsiniz. Zeytinyağı serimiz devam edecek. Daha yeni başladık. Çok zengin bir dünya bizi bekliyor. Sorularınızı, yorumlarınızı lütfen yazın. Beni Instagram'daki zeytini_dogadan sayfasından da takip edebilir. Yorum, öneri, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hepinize bol hasatlı, bereketli, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.